Anneciğim, acı mı?
Yo, hiç acı gelmedi.
Yarışmacımız bu kez soğanları müceddere için doğruyor. Paçanga böreği için kavrulan yeşil biberlere domates eklendikten sonra kaşar peyniri dilimleniyor. İrmik tatlısına frambuazı dökmeyi unutma.
Onları servis ederken de dökebilirim o frambuazı.
Bu defa da geç kaldı demesinler.
Yo, geç kalmaz.
Paçanga böreğine geçen Ebru hazır yufkalara pastırma ve kaşardan sonra yeşil biber ve domatesi koyup sarmaya başlıyor. Ardından kuplardaki irmik tatlısının üzerine hazırladığı frambuaz peltesini koyuyor.
Fırında yemeğini atsana fırına.
Anne kapat şeyin altını, soğanları öldü mü ana yemeği?
Ana yemek oldu mu ki fırına atacaksın?
Ana yemek anne fırınlık bir şey yok biliyorsun, o sadece kaşarı eriyecek onun.
Kızım olsun. Önce ye- ana yemeğini bir şey yapalım.
Kaşarı rendeledikten sonra servis sırasında da fırına verebilir.
Yani anne aynen öyle.
Eyvah! Soğanlar yanıyor!
Ebru soğanlar yanıyor, gel.
Bırak bırak karıştırma.
Gel.
Yanmaz. İyice öldü, daha iyi oldu.
Eyvah! Soğanlar yandı.
Soğanlar yanmadı, çekebilirsin.
Hayır yanmadı.
Soğanlar yanık yanık kalacak pilavla.
Hayır.
Ve nihayet müceddere bitti.
Aynen o demlensin.
Müceddere bulgur pilavı mercimekli. Bulguru hani diri olmamalı, mercimek de diri olmamalı, kıvamında olmalı. İkisi de yani birbirini tamamlamalı. O şekilde güzel olur. Diri olursa zaten güzel olmaz.
Zade kebabına geçen Ebru, güveç kaplarına kızaran patlıcan dilimlerini çapraz koyuyor.
Şeyler, patlıcanlar çok fazla uzun değildi ama ikili yapabilirdim.
Tamam tamam Ebru, olduğu kadar hadi.
Annem de olduğu kadar diyor.
Kısa geliyor ama kapatmıyor üstünü.
Olduğu kadar olmadı kader Ebru.
Yapacak bir şey yok. Olmayınca ne yapacaksın? Yeniden patlıcan, uzun patlıcan bulup kızartacak halimiz yok.
Yarışmacımız patlıcan dilimlerinin üzerine eti koyduktan sonra kapatıp zade kebabına son şeklini veriyor.
Çok inceleme Ebru'cum. Hadi koy gitsin.
Anneciğim kapatmam lazım ama bak bu sefer inceleme diyorsun ama görsel olarak şık kalmıyor.
Eyvah, bu hiç olmadı.
Bunu anneme vereyim, yapacak bir şey yok.
Ay ben alırım, hiç fark etmez.
Kaşarı bol koyarsam belki fark etmezler.
Söylemezsen mikser.
Aşk olsun Ebru, söyler miyim hiç? İspiyoncu muyum ben?
Estağfurullah da.
Ben asla söylemem.
Şunu da şöyle koyduk mu kaşarını rendeleyeceğiz. Bu da bitti. Şey, kaşarı rendeleyeceğim şunların üstleri için.
Güveç kaplarına alınan zade kebabı fırına girmeden önce üzerine kaşar peyniri rendeleniyor. Tatlılar buzdolabına girmeyecek mi?
Gelecek. Çorba içerken de atarım. Buz gibi olmasına gerek yok. Sonuçta kalıptan çıkmayacak ya.
Altı tane sar, tamam.
Altı mı oldu bununla?
Evet, altı tane oldu.
Üç tane burada var.
Üç tane burada var.
Üç tane doğru, altı tane tamam.
Ebru, paçanga böreği yapmak nereden aklına geldi?
Seviyorum.
Pek bilinen bir börek değil ya, ondan dedim.
Dalga geçme.
Paçanga böreği, onu da güzel yapması lazım.
Az pişmiş de, az kızarmış da olmasın. Böyle tam kıvamında kızarması lazım. Nar gibi olması lazım. Kuru oldu mu zaten beğenilmez, yiyemeyiz. Bakacağız ona göre.
Şimdi neye geçiyorsun?
Tavuk salatama.
Ve tavuk salatasına başlıyoruz. Zaten tavuklar da hazırdı.
Hazır, sadece dideceğim onları, o kadar.
Başka ne girecek içine?
Mayonez.
Onun bile tarifine mi bakıyorsun?
Evet, mayonez girecek içine, yoğurt girecek. Olur da unuttuğum bir şey olmasın diye dereotu koyacağım.
Anneciğim, istersen giyinmeye gidebilirsin.
Olur. Ben giyinmeye gidiyorum kızım.
Tamam canım, sağ olasın.
Ebru, ben tavayı koydum çorbanın yağı için.
Pul biber koyacağım sadece, başka? Ya yeşili nereye koyduk acaba?
Nane koy, tamam.
Ha, burada.
Başka bir şey yok.
Şimdi ne yapıyorsun?
Çorbanın yağsını yapacağım.
O yağ çok değil mi?
Çorba çok çünkü.
Tavuk salatası için dereotu doğrayan yarışmacımız tavuk etlerini didiklemeye başlıyor. O etlerin haşlandığından emin misin? Çok zor didikliyorsun.
Ya haşlanmış ama ben de demiyorum sanırım.
Tavuk etleri didiklendikten sonra kornişon turşu doğranıyor. Kayınvalideler beğenecek mi acaba?
Ya şu an önemli olan benim için şey, yemeğimi yetiştirebilmek.
Salatadan başka bir şey kaldı mı?
Ya çorba içerken koyacağım şeyleri, kaşarları eriyene kadar çünkü o yüzden koymadım onu. Bekletiyorum yani, hazır.
Yemeklerin ne durumda?
Pilavım hazır. Paçanga böreğim hazır.
Çorba da hazır.
Çorbam hazır. Keza nanesini koyacağım.
Yaprak sarman da hazır. İrmik tatlısı da hazır.
Tatlım da hazır.
Bir tek Akdeniz yeşillikli salata kaldı o zaman.
Tatlım hazır, artık onları alabilirim. Şey, normal dolaba koyacağım. Dondurucuya değil. Şuraya koysam oluyor mu?
Tabii ki olur. Frambuazlı pelteli irmik tatlısı soğuması için buzdolabına alınıyor.
Frambuaz pelteli irmik tatlısını yemedim. Onu da ilk defa yiyeceğim.
Yağın içinde nane mi var?
Nanesi var, evet.
Başka bir şey yok.
Yok.
Yarışmacımız ara sıcakların sunumunda kullanacağı Kaliforniya biberlerini doğramaya başlıyor. Ve bu da hazır. Hadi salataya geç çabuk.
Hadi kızım hadi.
Salatayı neyde yapacağım ya?
Onlardan bir tanesini hemen boşalt, sonra yıka.
Tamam.
Anneciğim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Çok şık olmuşsun.
Çok teşekkür ederim.
Şöyle bir dön de görelim seni. Anneciğim gelinin yetiştiremiyor.
Yetiştirdi, yetiştirdi.
Yetiştirdi mi?
Yo, gerçekten bitti, sadece salatam kaldı. Kaç dakika kaldı? Bana beş dakika kala masaya git desen yeter.
Kalan süren yirmi iki dakika.
Çorbanın sosunu ikram ederken döksem karıştırsam sorun olur mu?
Olur olur hiç.
Sosu hazır zaten, koyabilirsin.
Aynen hazır. Bir tek eksiğim salatam kaldı ve paçanga böreğimi zaten kızartacağım.
Masanı hazırlayıp üstünü değiştirmen lazım.
Kaç dakika var bunlar için?
Son yirmi bir dakika. Akdeniz yeşillikleri salatasına neler girecek?
Kuzu kulağı, Akdeniz kıvırcığı.
Elindeki yani.
Aha, evet.
Başka?
Dereotu, nane.
Bu kadar mı?
Evet.
Dünkü gelini salatada domates kullandı diye eleştirdiler.
Ya domatesi salatada ben de sevmiyorum biliyor musunuz? Bir de su bırakıyor ya.
Salataya devam eden Ebru şimdi de kuzu kulağını doğuruyor. Sırada dereotu var.
Tamam bitti bitti salata da bitti.
Hadi kızım hadi.
Sadece sosunu sonra yapacağım.
Ana yemeği ne zaman atacaksın fırına?
Çorba içerken atacağım, mikser kurur yoksa.
Sen bilirsin gelin hanım.
Ya müsaade var değil mi ona? Tamam bitti bu kadar.
Hadi eldivenleri değiştir, sonra masaya koş.
Masaya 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 koş koş koş.
Ebru eldiven giymedin. Eldivenlerini değiştiren gelinimiz sofrasını kurmak için salona geçiyor.
Mikser kaç dakikam var?
Son on beş dakika.
Hadi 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 hadi.
Galiba yetiştirdin gelin hanım.
Çok şükür.
İstediğin gibi olmayan bir şey var mı?
Sarmadan emin değilim mikser. Doğruya doğru bakacağım şimdi.
Sarmayı çok pişirdin değil mi?
Altını kısmadık.
Anneciğim neden hatırlatmadın?
Ya ben altını kıstım zannediyorum aslında. Ocakların şeyler o kadar karışık ki.
Suplaların yıkılıyor Ebru. Çeyizinden mi?
Hayır ben bunları aldım.
Program için özel mi aldın?
Evet.
Evet, program için aldı.
Helal olsun Ebru.
Koş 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 biraz hızlan.
Anne on beş dakikadan bahsediyor.
Ama öyle ama kızım sen bir an önce bitir, üstünü de değiştireceksin.
Tamam Ayfer Sultan yetiştirdik, no panik.
Yetiştirdiniz Ayfer Sultan. Gelininle gurur duyuyor musun?
Ya benim için önemli olan gerçekten yetiştirmekti.
Tabii gelinim, ben, ben gelinimden her zaman gurur duyuyorum. Benim gelinim yetiştirir de.
Yarışmacımız tabaklardan sonra kaşık, çatal ve bıçakları yedekleriyle birlikte yerleştiriyor. Anneciğim, gelininin yemeklerini eleştirirlerse?
O bahaneler olacak. Ne kadar dört dörtlük yaparsan yap, puan kırılacak yani.
Anneciğim sen bahane buldun mu?
Hayır, bahane bulmadım ben.
Düşük puan vermek için dümen çevirdin mi?
Hayır. Olması gerekeni verdim ben.
Gerçekten mi?
Evet, ben öyle diyorum.
Adil oldun yani.
Adil oldum.
Peki bundan sonra da adil olmaya devam edecek misin?
Edeceğim.
Gelininden daha güzel yemek yapanlara yüksek puan verir misin?
Bence vermeli, verir de.
Hak ediyorsa veririm tabii ki. Niye vermeyeyim?
Gerçekten mi?
Hak ederse veririm. Veririm.
Ebru versin mi?
Tabii ki de versin. Versin, bencil olmayalım.
Gelinini duydun mu anneciğim?
Evet. Hadi kızım, hadi hadi hadi.
Sofrayı kurmaya devam eden gelinimiz aksesuarları masaya alıyor.
Çabuk çabuk çabuk.
Mikser bunlar ilk ve tek, araştır kimse de yoktur. Suda batmayan led mumları.
Oo, çok güzelmiş.
Hadi kızım, hadi kızım, hadi. Bardaklarını da koy.
Bardakları da masaya alan Ebru hemen suları dolduruyor. Ekmeği, içecekleri unutma.
Ekmekli içecekleri kap.
Ekmeklerimi getireceğim.
Onu bırak, onu bırak. İçeceklerle ekmekleri koy.
Gerçekten güzel görünüyor.
Adaletli olurlar inşallah. Hadi kızım çabuk ol.
Eyvah, giyinemeyecek galiba.
Giyinir giyinir. Ebru'cum hadi, gelinim hızlıdır, eli çabuk. Ebru son saniyelerin üstünü giyeceksin.
Bitti bitti, gidiyorum üst giymeye.
Nereye?
Üstümü giymeye gidiyorum mikser.
Koş gelin hanım, koş.
Hadi aferin benim kızıma, aferin sana. Bravo sana, bravo.
Anneciğim masa nasıl oldu?
Masamız çok güzel oldu, çok şık oldu. Özenerekten hazırladı, aldı her şeyini.
Hadi mutfağa da bakalım.
Tabii bakalım.
Bakalım yemekler ne durumda? Eksiğimiz kaldı mı?
Eksiğimiz e, tavuk salatasını hazırlayacak, sunumlarını yapacak. Paçanga böreğini kızartacak. Ana yemek fırına girecek, bir şey kalmadı.
O zaman ben de sizi tebrik ediyorum anneciğim.